Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dyson V on altının açılışını yapıyoruz. Şimdi bunun e, burada toz toplanan haznesini göstereceğim. Şurada şöyle göstereyim. Şurada şöyle gri bir şey parça var. Bunu şu şekilde çektiğinizde böyle açılıyor. Buradan da şu şekilde şey yaptığınızda tozlar çıkıyor. Geri böyle bu şekilde kapatıyorsunuz. Sonra Dyson'un yeni çıkanın, yani hepsinin bazılarında da var ama bunda da var. Böyle bir tane ekran var. Burada böyle şarjını görebiliyorsunuz. Buradan basınca e, başlıyor. Burada şöyle bu böyle çıkabiliyor. Bataryası yani çıkabiliyor böyle. Geri takılıyor bu şekilde. Dyson'un e, süpürme çubuğu. Burada şurası şöyle şöyle motoru şöyle. Bunu tam şu motorunun burasını takıyoruz. Şu şekilde. Takıldığından emin olmamız lazım. Takılmamış. Hı. Takılınca denk sesi geliyor. Bu şekilde bir çubuğumuz var. Böyle şekilde. Burada Dyson'un bu şekilde malzemesi var. Buraya bunu da bu şekilde bunu buraya takıyoruz. Denk sesi gelince aynı şekilde oluyor. Bu şekilde Dyson'umuz hazır oluyor. Yine aynı şekilde buraya şu şekilde buraya basıyoruz. Şöyle sıkılıyor. Aynı yere tekrar basınca duruyor. Bir tane parçam var. Bunu koltuk aralarını filan böyle şekilde e, küçük dar alanları bu şekilde bununla alıyorsunuz. Aynı şekilde böyle takılıyor. Böyle bir tane de küçük bir parçası var. Bu da yatağı üstünü, koltuğun üstünü falan süpürmek için şu şekilde. Bunu da aynı şekilde takıyorsunuz ve süpürüyorsunuz. Bir tane de böyle bir aparatımız var. Bu böyle uzayabiliyor. Buraya takıyorsunuz. Süpürmek istediğinizde bunu bu şekilde şey yapıyorsunuz. Ya bunu ben ne için kullandıklarını bilmiyorum. Ama bu şekilde süpürebilirsiniz. Bu da e, V on altının e, farklı bir şekilde Tasarlanan şu süpürme aleti. Bu bir tane daha öbüründe de vardı. Ama bununkini daha farklı yapmışlar. Daha avantajlı. Buraya suyu dolduruyorsunuz. Şuraya şuraya e, pis sular şey oluyor, gidiyor. E, toplanıyor yani burada. Burada bu şekilde. Burası da kurutmak için. Buraya da kurutuyorsunuz. Şöyle takayım hemen ben göstereyim size. Bu şekilde buraya su dolduruyorsunuz. Su doldurmadan açmıyorum ben. Şöyle çıkartıyoruz. Bu aparat için böyle bir tane şey hazırlamışlar. Bunu da bu şekilde takıyorsunuz. İsterseniz böyle duruyor. Yani bu da e, şarj ünitesi. Bunu e, şey kısmını, bu motorun şu çıkan e, kısmını, batarya kısmını buraya takıyorsunuz. Buraya eğer isterseniz şuraya şu şekilde başlıkları takabiliyorsunuz. İki seçeneğiniz var. İki tane buraya takıyorsunuz. Geri kalanlarını kaldırmanız, başka bir yere kaldırmanız gerekiyor. Bu şekilde bunu ops, bu şekilde buraya takıyorsunuz. Sizin için halımızın pisliğine şey yapacağız ama ondan önce bir şey göstereceğim. Şurada bir tane böyle bir kırmızı alet var. Bunu eğer bu şekilde yaptığınızda aparat bu şekilde bunu böyle ittirince bu aparat, yani herhangi bir aparat buradan çıkmış oluyor. Geri takayım. Şu şekilde. Halımız çok pis olmasa da bakalım ne kadar pis çıkacak. Bakıyoruz. Şimdi düğmeye basıyorum. Şimdi hemen bir bakalım. Bu şekilde buradan oto mod, hızlı mod ee, ve ee, böyle şey var. Ben eco mod kullanacağım. Şöyle hemen sürelim. Ne? Hızlı modu kullanacağım. Ve orta modu kullanacağım.
Şimdi yeter mi? Şimdi bakalım, bakalım toz hanemizde ne kadar çok toz dolmuş. Çıkmıyor. Şöyle bakalım. Açıyorum. Bayağı bir gördüğünüz gibi toz çıkmış. Şöyle biraz yükselteyim. Bayağı iyi alıyor yani. Söyleyeyim. Şu şekilde. Biz de bu ürünü yeni aldık. Sizlerle beraber test ettik. Ve çok güzel çıktı Allah. Tecrübelerimizi sizinle beraber tekrardan paylaşırız. Bu sizlerle paylaştığım ilk YouTube videom olduğu için beğenip like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.